Hepiniz bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Drive Zone'a devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Drive Zone'da bu arabamızla e, devam edeceğiz. Bu bunu hızlandırmaya çalışacağız yine. Arkadaşlar ben bu arabayı bayağı bir oynuyordum yani bayağıdır. E, çok seviyorum. Yani çok güzel. Gidişi falan çok güzel. Şimdi arkadaşlar size bir göstereyim nasıl gidiyor diye. Son yarış falan yapacağız arkadaşlar bu arabayla. Arkadaşlar Nurtra pistinden başlayalım. Bakalım arkadaşlar nasıl gidecek, nasıl olacak bugünkü video. Başlıyoruz. Geldik arkadaşlar. Sesi şöyle arkadaşlar. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bayağı hızlı bu arada. Şöyle bir sesi var. Ay. Sesi var aynen. Tekerlek ısıtalım arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim. Arkadaşlar şöyle. Şuradan bir lastik yakarak başlayalım. Ya niye herkes bana gelip çarpıyor ya? Abi ne yapıyor? üç iki bir. Arkadaşlar gidiyoruz. iki yüz. iki yüzü gördük. üç yüzü gördük. üç yüz otuz gördük. üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz seksen sekiz.
Oy.
Allah. Arkadaşlar ben şu arabanın max hızına bakacağım.
Nasıl üç yüz doksan dört ya? Arkadaşlar ben burada yanlış bir şey mi yaptım?
dört yüz yetmiş yedi falan olması lazım.
Motor
Bayağı
dört A V'de diferansiyel kalkış.
Pist dört A V D arkadaşlar. Bu en iyisi. Pist.
Süspansiyonu, pist lastikleri, kalkış lastikleri. He. Hmm. Arkadaşlar kalkış yaparsak diferansiyel kalkış aynen
Arkadaşlar ben anladım şimdi. Motorda bu kaldı. Bir de bu elli azaltıyor. Bu kırk üç azaltıyor. Bir de ne kaldı? Ha, bir de süper şarj kaldı. dokuz yüz olacak gibime geliyor bu. Belki. O zaman arkadaşlar geçelim. Şunu arkadaşlar bir basalım. Şöyle. üç, iki ve bir. Sanki bir önü kalktı gibi. Önünü kaldırmaya çalışacağız arkadaşlar bugün bu arada. Ama sanki bir kalktı gibi. Bu seferki hızı üç yüzü gördük. üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan, üç yüz seksen, dört yüz, dört yüz, dört yüz on.
gibi. Allah Allah.
Sanki iyi. Bayağı arkadaşlar fark ediyor bu arada. Aa, ay. Bu araba hep aynı yerine dönüyor. Ben şimdi buradan ittirsem mi? Yine aynı yer. Neyse arkadaşlar şimdi yarışa gidelim. Yarışta bir görelim bakalım kaçıncı olacağız. Çok heyecanlıyım.
Bir bu nasıl ya? Anlamıyorum. Bir dur bakayım. Bu kaç?
dört yüz yetmiş yedi bu.
Nasıl üç yüz doksan altı ya?
Evet arkadaşlar, şu anda yarışa geçtik gibi. Aa, geçtik. Arkadaşlar yanında bizim arabanın aynısını var. Ama daha az seviye. Arkadaşlar iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada şu anda. İyi kalktı. Arkadaşlar hadi geçer şunu. Marik, Marikok. üç yüz araba uçuyor. Hadi be. Bizim araba, arabadan var.
Arkadaşlar.
Adam bayağı iyi bu arada.
Hadi dön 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 dön.
Bas. Abi geçmemiz lazım artık. Hadi. Ah be.
Göremedik kendimizi ya.
Podyuma çıkamadık. Bu da böyle oldu. Adam sekiz yüz otuz bizi nasıl geçti ya?
Toplayalım arkadaşlar. bin beş yüz K X P. Bunlar bir topla. Şunu da topla. Tümünü al.
Arkadaşlar tekrardan giriyoruz. Yine bir yarış. Arkadaşlar yarış başladığında size zaten haber vereceğim. Arkadaşlar şu anda yarışa girdik. Şöyle. Aynen. İki kişiyiz. İbo Uturu. Bir de arkadaşlar birinci oluruz ki. Gelmiyor da. Gelmiyor. Rally.
Abi dön.
Buradan bak. Adam çıktı mı? Ben kaç kişiyim? Ben herhalde tek kişiyim. Ya da adam ben şöyle alabilir miyim? Adam çıkmış.
Orada atlama ha. Hoppa. Köşeden atla. Ve zaten bitirecektik arkadaşlar. Bak arkadaşlar çıkmış. Arkadaşlar modifiye etmeye çalışalım. Arkadaşlar çok zor ya. yirmi bin falan lazım.
Max yüksekliği eksi sekiz.
Of çok ses patladı. Arkadaşlar aslında şu olsaydı direkt ben kaldırırdım. Ama olmuyor.
Tekerleklerin çapını büyütme aynen sanırım şu genişlik bunun genişliği. He.
Arkadaşlar bir şehre gidelim bakalım. Ay Nur, Nur Truck pistine.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Hı. Bu sefer bir deneyelim. Bakalım değişecek mi? Yoksa yine ayarını oradan düzeltirim. Hadi bakalım, inşallah olur. Bir. Nos birazcık yükselsin. Bir tane daha.
Hadi Benos.
Üç. iki ve şöyle düzel. üç, iki, bir. Yok. Olmuyor. Bir tane ayarladım.
Aa, biz bunu, biz bunu neden düşünemedik? Bunun nasıl olması gerekiyor ya? Şunun dört A V D değil. Bu arkadan itiş mi oluyor? Bu arkadan itiş oluyor. Bu önden çekiş mi oluyor? Stop ne? R V D. Durun arkadaşlar ya. Bu ne? Bu arkadan itişli. Bu bunun şeyi ne?
Aynen R V D. Nerede arkadaşlar o arabamız ya? Şimdi deneyelim. Arkadaşlar üç, iki, bir. Ondan da da bir alakası yok arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şu jantlardan
Onun çapını birazcık ay büyütelim. Çok oldu. Heh, yeterli bence. Genişliği de bir tık indirebilirim. Heh, sıfırda kalsın.
Tamam arkadaşlar, o zaman burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aşağıdan like atıp abone olmuşsunuzdur. E, abone olmayanlar hemen videoyu dondurup aşağıya insin, şöyle like atıp abone olsun arkadaşlar. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlar bu arabayı ön kaldırtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesi için like atıp abone olun. Görüşürüz ve bay bay.